Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız bilmiyorum. Ne oynasak lan? Tabii ki de şey oynayacağız. Şu Allah'ın belası Sonic oyunu oynayacağız. Ne oluyor lan? Ya abi yeter, hep aynı şeyi veriyorsunuz ya. Sonic'e yine bakacağım. Dans et dostum. Şaka yaptım lan, oyunu biliyoruz. Ne? 1000 saniye ne oğlum? Tabii ki de hayır. Oh shit. Ne oluyor lan? Abi yürüyün gidin. Abicim bak. Şurayı bir görebilir miyiz? Heh. Ben bunları yapmıştım siz yokken. Şu ve şu oynayabilir miyim? Abi şunu bitirmek istiyorum artık. Allah. Bu nasıl bir reklam Allah aşkına ya? Kanka sıkıcısınız. Film. Anın. Oha yavaş yavaş. Oğlum bunlar nasıl Metal Slug? Senin o anan uçur. O ne lan? Video çekmemiştim ben o sırada. Yani video çekmemiştim o günden sonra. Ben denedim, denedim, yapamıyorum. Şu bir tane yer var çok gıcık. Yapamıyorum yani. O anlamında. Oğlum adamlar ne yapıyor? Ananı. İki. Senin o Ananı satayım senin. Yavşak. Ne güzel de bir mük toplamıştım yavrum. Yoksa bu yer mi? Lütfen cevap hayır olsun. Evet, cevap hayır. Yuh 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 yuh. Oğlum yavaş lan yavaş. Metal Sonic sadece koş. Bir de hayır derse. Sana hayırdır, sana da hayırdır. Oğlum öyle değil. Oğlum. Bu hep mi böyle kalıyor? E ben nasıl git? Uf. Ay ay ay. Oh, son anda. Yuh! Çeş! Ebenin gülü. Evet burası. Aa. Allah belanı versin Metal Sonic. E. E. Bana ne? Metal Sonic kendi kendine hareket ettiği için yeniliyorum ya. Bu ne? Bu ne oğlum? Ay ay ay. Oğlum çok iyi silah var. Niye yapmıyorsun ya? Ya size ebenin gülü şimdi. Yok bu böyle olmayacak abi ya. Öldürün beni amına koyayım ya. Vallahi yeter ya. Prime. Ha evet öldür öldür kanka. Kanka öldürürsen sen dünyanın en iyi yengeçlerden birisisin. Zaten ben bu gerizekalı şeyden nefret ediyorum. Hadi la. Kaplumbağasınız var ya. Ya koş sen de artık. Kaplumbağa bile senden daha... Yok abi bu öyle olmayacak ya.
Metal Sonic kendini dünyanın en güzel Sonic'lerden birisi sanıyor ama rüyasında. Ben bir şey yapmıyorum. Çok teşekkür ederim var ya. Sen adamın dibisin. Sen Pedrick'ten bile daha iyisin lan. Vallahi ciddi söylüyorum. Çünkü ben bu gerizekalıyla oynayamam. What the... Ya geç artık. Uy. Koş koş koş. Var ya. Al geldik. Geldik bu dünyanın en güzel. Ya koş koş koş. Koş ya. Koş. Tamam, yenilik. Evet evet evet, anladık. Kanka anladım. Kanka evet evet doğru. Çok doğru. Ben bir daha bu siktiğim kişiyi oynamam ya. Ya direkt bu oyundan çık ya. Böyle bir kişi, Sonic Metal Sonic mi olur amına. Bari şey oynayayım ya. Tam bir tsunami. Mommy game. Bana ne? Oh shit. Dans et. Bu ne oğlum? Ne? Hafta sonu etkinliği en zengin sandığa sahip olana kadar görevlerini tamamlamaya davet et. 3 kez başarısız olduktan sonra sandığın açılacak. Görev 10 altın bombaya patlat. Başla. Para? Lan para para. Şimdi çok tatlı. Eskisinde maldı. Bir tanesi vardı, beyin veriyordu. Yani ama onlara basmayacak mıyım? Ben bence basmayacağım.
Aa, basacakmışım. Ben de çok büyük patlama olur diye düşündüm. Değilmiş. Altın. Anasını. Ver kanka ananı. Aa, bitti mi lan? Ne oluyor lan? Bu nasıl bir oyun? Ben bir daha benim oyun oynayamam. Tamam abicim, anladık. Hayya hayya. Ede filmi <laughs> tamam. Ye paralara aşığım. Sizin o beyninizi ayarınızı s**eyim ya. Onu zıplasanıza. Allah Allah. Sizin gibi zombilerinizi. Bu da bok gibi yere bakıyor. Ben bir şey diyeceğim. Ben ne yapayım orada? Evet. Başlayacağım şimdi sizin hafta sonu etkinliğinizi. Yok. Ne yapayım oğlum ben orada? Ölürüm lan orada. Ya bir şey değil mi? O kadar da değildi lan. Alt tarafı bir hafta sonu etkinliği yani. Bir Oğlum bunu hem de yiyerek yapıyorlar öküzler. Ananı s**eyim. Bu ne? Ya bu ne? Allah'ım zıplayın şuradan. Ne reklam ya. Oha. Oo. Şimdi mi? Bu bok gibi bir oyuna benziyor. Bunu bebekler görse çok oynar. Oğlum bu ne? Ay. Ay. Oha. Ay be kabul edelim öldü.
Ne? Bir de ağlıyor ya. Sanki yetişti. Ananı s**. Kanka izledik ver. Abi 18 yapmam mümkün değil. Mal mı oğlum bu? Ananı sikeyim, yanlışlıkla zıpladım ya. Bak. Bir şey diyeceğim lan, yeterince ne yapacağım? Allah belanı versin bu oyunun. Al siktir ya. Üç kere öldüm. Kanka tamam tamam. Oha meyve. Bayılırım. Meyve. Yes be, en sevdiğim geldi. Bir şey, ben niye orada sessiz oldum? Yok yok öküz. Uy. Bir şey. Yuh. Ananı sikeyim bu karakter. Hep bir şey perfect yapınca gidiyor özellik. Aa, bir şey geliyor zannettim. Beyler. Uf. Ananı. Ya oğlum sizin gibi böyle bir zombi görmedim lan. Abi en öndeki sıçtı. Sıçmadı.
Yuh. Şu an uçak. Ya! Oğlum bir kişi düştü. Abi bunun kafa gitti. Yedek kafa geldi. Her birinde yedek kafa var değil mi kanka? Öyle amına koyayım ya. Zaten bunlarla zaten bir özellik yapsa biri ölür ya. Bir şey değil mi? O her şeyden bir zombi yer. Ama uzun, uzun sürer. Yani yer mi yer işte. Uçağa girer. Herkes yer geri çıkar yani. Uçağın tamamını yemek zorunda mı ya? Lan minicik nokta kadar bir yer koyuyorsunuz ya. Ya elim kadar bir yer koyuyorsunuz. Sizin gibi onunuz de hadi. Hadi görüşürüz abicim. Yani.